Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 23 Ağustos 2022. Biz kendi gündemimize başlamadan evvel bir son dakika gelişmesini size aktarmak istiyorum. Biliyorsunuz bir haftadır, yaklaşık bir hafta 10 gündür yaptığımız programlarda sürekli vize ve oturum meselelerini ele alıyor idik. Başta Schengen vizesi olmak üzere. Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı bugün yaptığı açıklamada şöyle bir ifade kullandı. ABD ve Avrupa vize randevularının geç verilmesiyle ilgili Bakan Çavuşoğlu, kasıt görüyoruz. Bu ülkelerin büyükelçilerine gerekli uyarılar yapılacak. Düzelmezse karşı tedbirler alacağız dedi. Evet, bu son dakika bu gelişmesini de böylece aktardıktan sonra zaten vatandaşlarımız bu işte bir kasıt görüyorlardı. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri ile ilgili. Biz daha dün yaptığımız programda da yani turizmle ilgili, turistik vizeyle ilgili görüşlerimizi aktarmıştık. Bakan Çavuşoğlu da bu işte kasıt gördüklerini söyledi ki bizce de bu şeydir, doğrudur. Gördüğümüz, gözlemlediğimiz o. Şimdi gelelim konumuza. 83 yıl önce bugün dedik. 83 yıl önce bugüne gidelim. Yalnız ondan önce birkaç söz etmek istiyorum. Klasik Türk özdeyişinde olduğu gibi dinsizin hakkından imansızın geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Yani sadece biz değil, bizden öncekiler de böyle bir dünyada yaşamışlar. Biz de böyle bir dünyada yaşıyoruz. Dinsizin hakkında imansızın geldiği bir dünyada yaşıyoruz. Muhtemelen bizden sonrakiler de böyle bir dünyada yaşayacak. Bazen mağdur vicdanları rahatlatan en ufak bir durum bile olmuyor. Yani bazen mağdur vicdanları rahatlatan küçücük bir durum bile olmuyor. Gelen melek yüzlü imparatorlara, krallara, başkanlara rağmen dinsizin hakkından imansız senaryosu hiç değişmiyor. Bakın Biden, Trump'ın ev hikayesine, ev arama tarama hikayesine değişmiyor. İşte yani dinsizin hakkından imansız geliyor. Bunu aktardıktan sonra, yani bu birkaç cümleden sonra gelelim konumuza. 83 yıl önce <clears throat> Ki şeyimize <clears throat> 23 Ağustos 1939 günü akşamı Hitler ile Stalin arasında varılan dostluk anlaşması Moskova'daki Alman Büyükelçisi Kont Friedrich Werner'e göre diplomatik bir mucizeydi. Hitler ise aynı gün akşam %100 bir başarıdır. Bunu hiç yapmamama rağmen bir şişe şampanya içeceğim diyordu. Stalin ise o beni aldattığını sanıyor. Aldatılan biri varsa odur. Hitler'i kastederek söylüyor bunu. O beni aldattığını sanıyor. Aldatılan biri varsa odur. Ben değil diye keyifleniyordu. Ve zaman Stalin'i haklı çıkartacaktı. Biri faşist, diğeri komünist, iki diktatörü mutluluktan çılgına çeviren Ribbentrop-Molotov anlaşmasına göre iki faşko diktatör Doğu Avrupa ve Balkanları paylaşmışlardı. Her şey bir plan dahilinde yürüyecekti. 5 yılı kapsayan ve gizli olan anlaşmanın sağladığı iki diktatör arasındaki dostluk 669 gün sürdü. Stalin kimseye sorulmadan tozlu raflardan indirilen anlaşmanın bütün maddelerini yerine getirme kararı vermişti. 26 Haziran 1940 günü saat 22 sularında Romanya'nın Moskova Büyükelçisi Davidescu Stalin tarafından acilen çağrılıyor ve anlaşma gösteriliyordu kendisine. Bu anlaşmaya göre Basarabya bölgesi, yani Moldova Sovyetler Birliği'ne ait. Yani bugünkü adı Moldova ama Romenlerin Basarabya dediği Basarabya'nın bir parçası Moldova esasında. Moldova Sovyetler Birliği'ne aitti. Acaba Romen hükümeti ne diyordu? Büyükelçi Davidescu Romen hükümetinin kararını kendisine 24 saat içinde iletmeliydi. Yani Stalin Romanya Büyükelçisini çağırıyor ve diyor ki Moldova bize ait. Romen hükümeti buna ne diyor? Kırmızı ve kalın kalemle çizili haritayı gören Davidescu verilen süre içinde Romen hükümetinin hayır deme şansının olmadığı cevabını veriyor ve 4 gün içinde Romanya Moldova'yı boşaltarak 50.762 kilometre kare topraktan ve yaklaşık 4 milyon nüfustan oluyor. Yani 4 gün içinde bırakın bir ülkeyi boşaltmayı, bir evi bile taşıyamazsınız. O sıralar bizim ünlü Türkolog Mustafa Mehmet Ali de o günlerde okula kayıt almak için geldiği Bükreş'teyken aynı anlaşmaya göre doğup büyüdüğü yerler Bulgaristan'a bırakılarak Sınır kapatıldığı için 14 yaşında bir çocuk olarak hayata sıfırdan ve tek başına başlamak mecburiyetinde kalıyordu. Tabii Basarabya ile birlikte Dobruca dediğimiz bölgenin de yarısı Bulgaristan'da kalıyordu şeyin anlaşmasına, Stalin'in haritasına göre. Ve o sıralar Romanya'ya ait olan Bulgaristan'daki şimdi Dobruca dediğimiz bölge, Bulgaristan Dobruca'sında olan Mustafa Mehmet Ali ortaokula kaydolmak için 14 yaşında şeye gelmişti, Bükreş'e gelmişti. O Bükreş'teyken o 4 günlük süre içerisinde Moldova boşaltılıyor, Dobruca'nın yarısı terk ediliyor, yeni sınır çiziliyor ve 14 yaşındaki çocuk da burada kalıyor, kendi memleketine gidemiyordu. Doğup büyüdüğü yere, ailesinin yanına dönemiyordu. Dönemediği için 14 yaşında bir çocuk olarak Bükreş'te hayata yeniden sıfırdan başladı. Polonya'da aynı anlaşmayla topraklarının yarısını Sovyetlere bırakırken Hitler-Stalin dostluğu da bitiyordu. Gel de şimdi tarihin milletler mücadelesinden ibaret olduğu gerçeğine katılma. Her ne kadar Stalin Gürcü kökenliyse de tarihi gerçek değişmiyordu. Dinsizin hakkından imansızın geldiği bir dünyada bugün değişen bir şey var mı dersiniz? Bilmem. Bu yani biz bunu, bu aktardıklarımı, size aktardıklarımı 21 Şubat 2009 yılında yazdığımız bir yazıda aktarmıştık. Atatürk'ün girişimiyle 1934 yılında imzalanan Balkan Paktı'nı yukarıda anlatılanlar ışığında okuduğunuz zaman bölgesel güç olmadıkları sürece Balkan ülkelerinin yakalarını dinsizlerin ya da imansızların elinden kurtarma şansları var mıdır? Var diyecek kimse var mı buna? Bugün Ukrayna, Polonya, Romanya bir güç olsaydı, bir askeri güç olsaydı bu akıbete uğrar mıydı? Ya da Amerika'ya her şeyini teslim edecek konumda olur muydu? Ya da Putin bu kadar cüretkar olabilir miydi? Yani anlaşılmayan bir şey var. Anlaşılmayan bir şey var. Bölgesel güç. Bölgesel güç. Büyük toprak, büyük nüfus, büyük askeri oluşum. Ya bugün Polonya, Romanya, Ukrayna bir askeri güç olsaydı, bir bölge şeyi olsaydı, bırakın Balkan Paktı'nı. O geride kaldı. Ben zaten bugün bir şey olduğu zaman Roman dostlarıma hep şunu söylüyorum yani. Tamam kardeşim, hadi Türkiye'yi çeşitli gerekçelerle istemeyebilirsiniz. Ama ya Polonya, Romanya yanına işte başka ülkeleri de alarak bir bölgesel güç olun, güç oluşturun yani. Bunu oluşturamadığınız sürece coğrafyanız, ülkeniz işte Rus'a karşı Amerika'dan medet umacak, Amerika'ya karşı Rus'tan medet umacak. Öyle bir durum da hiç olmamış. Yani Amerika'ya karşı Rusya'dan medet umulur hale gelinmemiş. Ama bu gelinmeyeceği anlamına da gelmiyor. Bunu da açıkça söylemek lazım. Evet efendim, bugünkü programımız bu kadar. Yarın akşam saat 19'da görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyoruz. Herkese iyi akşamlar.